Çok korktum, öldürecek sandım beni.
Tamam geçti.
Burada duruyordu ya, burada duruyordu. Ve aklımdan bile geçmedi alacağı. Sonra ateş etti. Ya tamamen şans. Eğilmeseydi.
Ceylin Savcı ne arıyordu burada? Silah nereden çıktı?
Belinden silahını çıkarıp arkasını döndü. Duvara ateş etti.
Sen gerçekten iyisin değil mi Ceylin?
Sen geldin ya, daha iyi olacağım şimdi.
Ben neye uğradığımı şaşırdım. Sonra ben de çantasındaki silahı aldım. Ona doğru tuttum ama tamamen kendimi savunmak için.
Ya sana bir şey olsaydı? Bak ben seni de kızımızı da herkesten her şeyden koruyacağım, tamam mı? Ama seni senden koruyamıyorum.
Yargı yetmiş birinci Bölüm tekrarıyla bu akşam BluTV'de.